Yoz hayvancılık. Evet, bugün kan testlerini yaptığımız hayvanları meradaki barınaklara aldık. Burada tahta yemliklerimiz var. Orada kapalı şartlarda verdiğimiz yemle bir 10-15 gün daha besleyeceğiz. Ot kabarıyor şimdi merada. Daha sonra bunları ileride görüntüde görünen yozlarla beraber ormana salacağız. Orada besi olacaklar. Bunlar kaliteli ırklar var içinde. Brown Swiss dediğimiz montofon, charolais düveler. Bunlar 320 kilo ile 380 kilo arasında. Bu 6 yaştalar. Mesela şu Blondie aquiten dediğimiz bir ırk. Türkiye'de pek yok bu ırk. Yayılmasını istiyoruz tabi. Hayvanın duruşuna bakın, çok güzel. Uzun bir hayvan. Bunlar karışık melezler bu hayvanlar. Şu mesela Angus tipi var hayvanda. Boynuz yok zaten. Bunda boynuz var. Şu charolais melezi, şu beyaz da öyle. Ama bu Blondie aquiten, bak şu da Blondie. Çok güzel bir tipi var. Evet. Elimizde bir tane Blondie aquiten dana var. Bunların içine onu getireceğim. Tabii bu çan sesi de Yoz hayvancılığın klasiklerinden. Aslan! Aslan! Yavuz Döner'in meşhur köpeği. Tabii köpek otların içinde daha şanslı. Aslan! Aslanım koçum. Kurda çakala karşı böyle basit bir barınak. Bunun içinde hayvanlar konaklıyor. Bunlar da çok soğuk kış şartlarında karda doğum yapacak olursa doğum padokları. Yukarıdaki seviyeyi alçaltabiliyorsunuz. Buzağı içeri girsin barınsın diye. Üstü bildiğiniz polyester çadır, tahta. Doğal yapıyı bozmadan yapılmış bir barınak modeli. Tabii ilk gün salındıkları için biraz stres var hayvanlarda ama kondisyonları falan çok güzel.
Bunlar tabii çok kaliteli genetik var bu hayvanlarda. Şu üç tanesi mesela, o açık sarı olanlar da Blondie kanı var. Çok güzel bir sürü oluşacak. Şimdi bir 8-10 tane daha yolda geliyor. Onları da görüntüsünü alırız. Şuna bakın mesela, ne güzel görünüyor hayvan. İlerideki görüntülerini de devam ettireceğiz. Liderlik savaşı var aralarında şimdi. Sürünün liderini belirlemeye çalışıyorlar. Birisi Bosporus olacak. Blondie. Tip güzelisin maşallah. Bu da bir Charolais düve. Bunlar anne adayları.